Merhaba arkadaşlar. Seyirciyi beklentiye soktun ya. Merhaba arkadaşlar. E, bu videoda açık mikrofon stand-up etkinliğine gidiyorum. E, biraz şeyden bahsedeceğim. Komedyenlik süreci, e, şaka hazırlama işleri, şaka deneme olayları, açık mikrofon etkinliğinden bahsedeyim. Bu stand-up yapmak isteyenlerin ilk uğradığı durak oluyor. Çünkü herkese sahneye çıkma imkanı veriliyor burada. Ve çıkan kişilerin ortalama beş dakika süresi oluyor. Orada da seyirciyi güldürmeye çalışıyor anlattığı şeylerle. Ee, ben de öyle başladım. Evet, ben niye gidiyorum açık mikrofona? Çünkü e, şaka deniyorum. Şaka denemeyecek olsam bile e, sahneye çıkmak önemli. Sahne tecrübesini artırmak önemli bir şey. Yeni bir şeyler deneyeceğim. Mesela dün bir dolmuşa binmiştim. En öne oturdum. Radyoda da Ferdi Tayfur'la alakalı bir şeyler diyordu spiker. Ferdi Baba falan bir şeyler dedi işte. Ferdi Baba tabirini kullandı. Sonra dolmuş şoförü radyonun kanalını değiştirdi ve şey dedi, sinirlendi böyle. Kendi babalarını bu kadar sevmezler. Benim de aklıma takıldı. Niye kızdı ki buna? Niye kıskanıyor? Acaba baba tabirini sadece biyolojik babalarına kullanılmasını mı istiyor? İşte Ferdi Baba'ya karşı, Noel Baba'ya karşı, işte başka babayla bir tane ismi ne var? Şirin Baba falan. Bunlara karşı adam belki de çocukları tarafından iyi bir baba olarak görünmüyor. Belki de o yüzden Ferdi Baba'ya tepkili. Bunları asla bilemeyeceğim. Ya bu büyük ihtimal böyle e, yeni gösterimin demirbaş bir şakası falan olmayacak. Ama dediğim gibi denemeden de bilemiyorsunuz. Ve gündemle alakalı şakalar doğal olarak bir süre sonra bayatlıyor. Gerçi Ferdi Tayfur öldü ve ölü olarak kalacak. Konu değişmeyecek. Arkadaşlar fikir yürütüyorum. E, yorumlara mimik oynamadı yazabilirsiniz. Evet. Şu abone ol butonuna tıklayın. Şimdi böyle e, denediğim, deneyeceğim şakaların videolarını da koyacağım. O zaman bir sonraki e, deneyeceğim şeye geçeyim. Şöyle bir şey.
E, bir tane kitaba başlamıştım. Edgar Allan Poe'nun bir kitabı. Bu kitabın kendisiyle çok alakalı bir şey değil de bana komik gelen şey. E, kitabın ilk sayfasında yazarı tanıtan bir açıklama oluyor ya. Bir sayfa, kısa bir sayfa. E, adamın hayatını bilmiyordum ben ve bayağı dramatik bir hayat yaşamış. Yaklaşık kırk senelik bir hayat. İşte daha bebekken annesi babası kalmış. Evlat yetiştirilmiş. Ee, sonra babasıyla anlaşamamış falan. on sekiz yaşında askere yazılmış. üç dört sene sonra da ordudan atılmış. Ee, sonra on üç yaşındaki kuzeniyle evlenmiş. Bu da yani çarpıcı bir olay bence. Sonra kız, kız dedim gerçekten kız. Ee, yıllar sonra veremden ölmüş. Edgar Allan Poe da kendini iyice içkiye vermiş. İki sene sonra da kendisi ölmüş. Bu yaşam hikayesinin altında da çevirmenin hayatını yazmışlar. Ve çevirmenin hayatı da tam tersi. Çok sıkıcı ve vasat bilgiler. İşte bin dokuz yüz yetmiş yedide Tarsus'ta doğdu mesela. Sıradan bir doğum yani. İşte Ankara hukuk mezunu, birkaç öykü çevirdi ve serbest avukat olarak çalışıyor. İki hayat arasındaki e, zıtlık komik geldi bana. Ve genelde zıt durumlar komedi yaratabiliyor. Ben de sahnede bu e, kitabı, kitabın bu girişini okuyorum bundan bahsedip. Okuyorum dedim ama bir kere denedim daha önce ve fena değildi ama biraz fazla okudum. Hani daha kısa kısa okuyabilirdim. Bugün o şekilde deneyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Seyirci beklentiye soktun ya. Bir yandan da yorumlayacağım. Evet, sahnedeyim şu an. Sunucu arkadaş beni biraz överek çağırdı da seyirciyi beklentiye soktu. Ee, aslında yeni şeyler deneyeceğim için pek e, hoşuma gitmedi. Bir gün döveceğim onu. Ferdi Tayfur öldü. Böyle bir giriş yapayım dedim. Mükemmel bir giriş. E, dün bir dolmuşa bindim. Ferdi Tayfur'la alakalı şeyler diyordu radyoda spiker. Dolmuş şoförü tuhaf bir tepki gösterdi. Kanalı değiştirdi ve sinirle şey dedi. E, Ferdi Baba falan demişlerdi işte radyoda. Kendi babalarını bu kadar sevmezler dedi.
Burada seyirci e, olayı komik buldu, biraz gülüştüler. Yani güzel bir girizgah gibi başladı aslında. Tabii ama daha fazlası gerekiyor. Ben de hiçbir şey demedim. Böyle bir sessizlik oldu. Önde oturuyordum. Ama aklım takıldı ya. Keşke konuşsaydım, hani anlamaya çalışsaydım. Çünkü şu an ihtimalleri düşünüyorum. İşte biyolojik baba değilsen baba kelimesinin kullanılmasına karşı olabilir. İşte Ferdi Baba, Müslüm Baba, Noel Baba, başka e, Şirin Baba var. Manuş Baba diye bir şey geldi aklıma da. Şarkıcı mı o? Pek de tanımıyorum. O kadar baba saydım. Bir tek Manuş Baba'ya gülündü. Ki normal ya. Manuş komik bir kelime yani. Gerçek adımı bilmiyorum ama Manuş Baba. Araştırmadım da. Seyirciye sorayım dedim interaktif olsun diye. Şarkıcı mı biliyor musunuz? Tamam. Sağ olun.
Bu havada gidilmez.
İnteraktif yaptık. Bu havada gidilmez mi?
Yağmur yağarken geldik de size. Tam da denk geldi. Tam öyle oldu.
Ş- anlamadım ya.
Tesadüf de o çaldı da.
Efendim?
Size gelirken Manuş Baba dinledik. Bu havada gidilmez. Denk geldiniz.
Şarkının adı mı? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Özür dilerim.
Farkındayım.
Kültürsüz bir insanım da şey.
Yok.
Ben de hava yağmurlu falandı ya.
Hava yağmurlu. Biz size geldik.
Ee,
Anlatayım mı tek tek detay?
şu an seyirci sana ne oluyor amına koyayım ben? Ben de kendime gömebilirim yani. Seyirci komedyene şaka anlatıyor. Ha. Ee, sahneye çıkmayı düşünüyor musunuz? Komikmişsiniz.
Biz aile boyu buradayız.
Ben ineyim isterseniz siz.
Ben sizi dinlemeye de taraftarım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, evet. Dolmuş şoförü. Ee, evet arkadaşlar, seyirci haddimi bildirdi. Cehaletim yüzüme vurdu. Ama kafam karıştı ya. Hava yağmurluydu zaten. Bu havada gidilmez diye şarkısı varmış. Ben nereden bileyim? E, neyse ama zaten şakanın da bir yere gittiği yoktu. En azından eğlenceli bir an oldu diyelim. E, bu şakayı da bu Ferdi Tayfur mevzusunda kapattım galiba. Bir daha deneyeceğimi sanmıyorum. Sıradaki şaka denemesi. Bir kitaba başladım da Edgar Allan Poe'nun Morg Sokağı Cinayetleri diye okumadım ama başladım. Ee, ve ilk sayfada yazarı tanıtan bir sayfa olur ya. Adamın çok etkileyici bir hayatı varmış. Kısaca okuyacağım şimdi.
Edgar Allan Poe bin sekiz yüz dokuzda Boston'da doğdu. Vay be. bin sekiz yüz dokuzda doğmuş adam ya. Atatürk bile bin sekiz yüz seksen birde doğdu yani. Çok etkileyici değil mi?
Aslında sıradan bir şey de işte. Hani seyirciyi kandırmaya çalışıyorum yani.
Boston. Ben Ankara Ayaş'ta doğdum mesela. Adam Boston'da doğmuş. Ee, henüz bebekken yetim kalmış. Ve evlatlık yetiştirilmiş. bin sekiz yüz otuz birde, pardon bin sekiz yüz yirmi yedide orduya yazıldı. Adam on sekiz yaşında orduya yazılmış. Sen ne yapıyordun on sekiz yaşında? Evde otuz bir çekiyordun.
Yani etkileyici bence hani on sekiz yaşında orduya yazılmış adam. Çok var öyle asker gerçi, değil mi? Uzun dönem falan. Yine de işte seyirciyi ikna etmeye çalışıyorum ya. Çaktırmayın. Bir de böyle e, genç bir çocuk vardı. Ona laf atayım dedim hani on sekiz yaşında ne yapıyordun? Gerçi bunu bütün erkek seyircilere söyleyebilirim sanırım.
bin sekiz yüz otuz birde oradan atıldı. FETÖ'cü olabilir. Ee, sen ne yapıyordun yirmi iki yaşında? Hala otuz bir yani.
Ya makine mühendisim deyince ekmeğime yağ sürdü sağ olsun.
bin sekiz yüz otuz beşte o sırada on üç yaşında olan kuzeni Virginia Clemm'le gizlice evlendi. Adam on üç yaşında kuzeniyle evleniyor ya. Hani takdir etmeyebilirsiniz de etkileyici bir şey yani. Ee, bin sekiz yüz kırk yedide eşi veremden ölüyor. Sonra Poe kendini daha da fazla içkiye veriyor. İki sene sonra da bilinmeyen bir sebepten öldü. Vay be. Ve altında da çevirmenin hayatını yazmışlar. Bu da tam tersi, hiç etkileyici değil. Nazire Ersöz. İsme bak ya.
Nazire Hanım'dan özür diliyorum. Gülmediler zaten.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Tarsus'ta doğdu. Dünyanın en sıradan doğumu. iki binde Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Serbest avukat olarak çalışıyor.
Evet, pek güzel bir final olmadı açıkçası. Ee, daha belki Nazire Hanım'a daha fazla yüklensem daha fazla güldürebilir miydim bilmiyorum. Kendisi de kusura bakmasın tekrardan. Hani kişisel bir şey değil. Sadece Edgar Allan Poe ile karşılaştırınca sönük kaldı yani. Bu videoyu da burada bitireyim o zaman. Video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.